Merhabalar sevgili izleyenlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu zamana kadar yapmış olduğum hobilerimden bahsetmek istiyorum. Bu pano bir quilling sanatı. Daha önceden bu duvara bir pano almak istiyorduk eşimle. Sonra ben kendisine söyledim. Ben buraya bir şey yapmayı düşünüyorum. Eğer olmazsa başka pano alırız dedim. Böyle bir deneme yaptım ve ilk denemem. Daha önce hiçbir tecrübem yoktu quilling sanatı ile ilgili. Bu şekilde yakından gösteriyorum. Çiçeklerini kendim yaptım, yapraklarını, yani her şeyini kendim yaptım. Ve bu quilling sanatı ile ilgili birçok güzel pano modelleri var. Mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel çerçeveler siz de elde edebilirsiniz. Duvarınıza asabilecek çok güzel modeller var. Ben size örnek olsun diye çekmek istedim. Bir diğer hobim ise kokulu taş. Bir ara gerçekten buna sarmıştım. Eşimle kendimi temsilen yapmıştım bunu. Bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Çok da güzel gidiyordu. Hani farklı modeller çıkarmaya başlamıştım ki o dönemde hamile kaldım ve kokuya karşı alerjim olduğunu, o dönemlerde daha doğrusu kokuya karşı hassasiyetliğim başladığı için ben de bırakmak zorunda kaldım. Başka hobilere yönelmeye başladım bu sefer de. Onlardan da bahsedeceğim. Sizlere örnek olsun diye göstereceğim mutlaka. Evet, bu da bir diğer kokulu taş panomuz. Kızım için yaptım. Daha doğrusu kuzenimle beraber tasarladık. O da bana yardımcı oldu fikir konusunda. Bu şekilde odamızın duvarını süsleyecek bir pano hazırladık kokulu taştan. Evet, bir diğer gösterecek olduğum hobilerimden biri de kapı süsü. Bununla da ilgili bir yardım aldım kuzenimden. O çocuk gelişimi okuduğu için biraz daha tecrübeli bu konuda. Beraber tasarladık. Şu şekilde saçlarını yün ipten yaptık, parlak yün ipten. Bunun çizimini ve kesimini yaptım. Melek kanadının. İncilerle de süslendi bu şekilde, yapıştırdım. Kelebeği de ben koydum. Ben düşündüm, öyle olunca belki daha güzel olur dedim. Bu şekilde. Panolarına da bir bakalım. Bu panolar, daha doğrusu çerçevelerin içindeki resimleri kendim çıkarttırdım yazıcıdan.
Ve çerçeveler daha önce bende vardı. Böyle yapmak aklıma geldi. Bu Montessori tarzı rafı da kendim yaptırdım. Şu şekilde Elvin'in oyuncakları sığmıyordu. Yani rahat rahat oynayamıyordu sadece bir komodinin üstünde. Ben de parçalara bölünmüş şekilde olursa daha iyi oynar diye düşündüm. Ki keza böyle daha iyi oldu. Gerçekten daha derli toplu duruyor. Ben toka işine başladım. Toka yapıyorum şimdi. Toka, taç, bandana. Takip etmek isteyenler için Vinge Toka olarak söylüyorum. Takip ederseniz sevinirim Instagram hesabımdan da. Şu şekilde taçlarının daha düzenli durması için böyle taç askısı yaptım. Ben düzeni çok seviyorum. Kızımın da öyle olmasını istiyorum. Bazen beni şaşırtıyor. Bunu sen mi yaptın diyorum ona. <laughs> Yani ne kadar düzenli durmasa da bazen beni şaşırtabiliyor. Bu görmüş olduğunuz saatte keçe, karton ve cırt cırttan yapıldı. Tam Montessori tarzı saat. Çocukların el parmak kaslarının çalışmasında da çok etkili. Onların hafızasının güçlenmesinde de çok etkili. Rakamları öğrenmesi açısından da çok etkili. Mutlaka böyle bir aktiviteyi çocuğunuzla beraber yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir de böyle bir korkuluğumuz var. Bunu da beraber yaptık Elvin'le. Bana soruyordu anne bu ne diye, kitaplarda görüyordu. Kızım korkuluk diyordum. Hani kuşlar zarar vermesin diye oradaki herhangi bir bitkiye. O yüzden bunu yapıyorlar diye söylüyordum ama tabii ki görünce daha iyi oldu onun için. Hem böyle <laughs> çiçek, yani yazında çiçeğimizin yanına koyuyoruz. Bak kızım kuşlar zarar vermez bu şekilde diyorum ona. Daha iyi akılda kalıyor. Hem de biraz daha minnoş bir şey oldu, tatlı bir şey oldu.